Kafam çok acıyor. Burası neresi? Yoksa bura hatırladığım ev mi? Vazo. Aynı vazo. Bizim karakter aynı karakter. Yürüyüşüm aynı. Yoksa burası koridor desen aynı. Çok aynı. Burası Granny'nin evi. Ay koca kafa Granny. Gel lan buraya. Gelmeyeceğim. Hayır hayır, gelme gelme. Seni uzun zamandır çekmeyeli uzun zaman olmuş be. Yaşlanmış ha bu. Sakalı çıkmış. Lan sen nene misin? Nenesin lan. Sakalın nasıl çıkıyor? Şuraya. O ne oluyor oğlum? Ben bunu görmeyeli uzun yıllar oldu. Yıllar geçmiş üstümüzden be. Seni görmeyeli uzun zaman oldu ha. Özlemişim de seni. Bir tane abonem yazmıştı da beni bu kaçırdı ya. Herkes beni kaçırıyor ya. Arkadaşlar bu arada Ice Cream God'un videosunu çektim de. Mal olduğum için sildim yanlışlıkla. Onu bir daha çekmeyi deneyeceğim. Gel lan buraya. Gelmeyeceğim. Hayır hayır. Gelme istemem zaten. Bana Hello Neighbor gelse yeter. Ben geleceğim. Hayır hayır, gelme gelme. Bir tane daha dümbül vardı ya. O dümbül neydi? Unuttum ismini o dümbülün. O dümbülün adı neydi? Ha, bir tane Noel Baba giysili bir şey. Gel lan buraya Granny, şimdi senin ananı. <laughs> Allah! Yanda ne önüme çıkıyorsun? Korktum anasını satayım. Ya da aşağı. Şöyle yaparsam sana değmemem. Gel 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 gel. Proluğumuzu unuttuk. Çok iyi attım ya. Hayatımda attığım en kötü vuruş. O kadar da değil Allah'ım. Biz buraya eskiden gelmedik. Yeni geldik. Geri geldik. Biz buraya yeni gelmedik. Geri geldik. Hadi bakalım, bu da Çınar'ın sözüdür. Bu arada buradan kaçmayacağım çünkü birazcık Granny ile bir muhatap müettep edelim. Yani Granny gelmiş, adam uzun yıllar sonra gelmiş. Biraz komikleşelim onunla.
Dalga geçelim. 31 çek diyelim. <laughs> O yüzden weapon'ı alalım bu arada. Anasını satayım, biz her şeyin komik anlarını çıkartırız ha. Granny komik anlar, kafamda hep şey var böyle. Granny komik anlar, Dark Riddle komik anlar, Cat komik anlar, Hello Neighbor komik anlar. Hep aklımda bunların her şeyin komik anlarını çıkartıyoruz. Ananı. Ha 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 ha. Elimin ayarını malım ben. Adamı nasıl vuramadım ya? Adam 10 santim fark var aramızda zaten de. Ona rağmen vuramadım. 10 santim var. Malım aga ben. Neredesin? Bebek nerelerdesin? Kim bilir kimlerlesin? Kero artık herkesin. Çıktım beynime. 20K harcadım boynumdaki chainime. Kuş tepedeyiz yastım ve sikeden değdime. Dedim bir dilek dile. Dilediğin olsun diye Granny gelme. Diye girdim koşun geçirmem. Bir çelik yelekle. Ah. Granny. Lan ne yapıyor? <laughs> Yat aşağı. Granny çok özlemişim. Şu evi acayip özledim. Ananı satayım, yeni kilitler almış. Bu ne? Ay, kaçmayı çok da düşünmüyorum. Ben bu evi çok özledim ya. Oynamayalı bir kaç hafta oldu belki. Yıllar geçti ve üstünden. Özledim aga. Aylar geçti. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben 2 ayda 2000 abone olduysam yılda kaç abone olurum? Abone cukkaladık işte. Tamam tamam. Bak bu ortada da onun.
Her şeyden korkuyorum ha ben de. Ne yapayım? Bu arada bunları <laughs> bilerek yapıyorum eğlence çıksın diye. Normalde korktuğum yok. Granny'den mi korkacağım ya? Granny kim anasını satayım. Gel gel gel. Ama seni çok özlemişim. Ve kırmızı sana çok yakışıyor. Bombili bom bombili bom bom. Sus lan. Susmayacağım. Hayırdır kardeş? Haydi kardeş. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Hayırdır. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Ha ha hayırdır kardeş. Hayırdır kardeş. Hayırdır kardeş. Hayırdır kardeş. Sen bize mi şekil yapıyordun lan? Abi dur abi yapma. Ha bum bili bum bum bili bum bum. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Ha hayırdır lan? Öyle kaybolursun işte. Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Ha hayırdır la? Neyse gelsinler ya boşver. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Ha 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 hayırdır. Ha bayırdır. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Gelin lan. Bak vururum. Bombili bom bombili bom bom. Seni çok özlemişim. Ben seninle bugün oyun oynayacağım. Hiç. Hiç şey yapmayacağım. Ben bugün seninle oyun oynayacağım. O yüzden dans. Bum çıkı bum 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 çıkı bum. Bum çıkı bum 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 çıkı bum. Gel lan buraya. Hayır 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 ben isterim. Gel ebelemece, sen beni ebelemeye çalışacaksın. Burada döneceğiz. Tamam. Hayret bir şeyi kabul etti. Gerizekalı. Ne diyorsun lan? Ananı satayım. Ulan. Ekstrem mod olsa var ya götümde birlenirdi ama. Bombili bom bombili bom bom. Ben seni buradan vurur muyum? Ta buradan. Yo the motherfucker. You the beach. Beach bak. P değil beach. Of what the fuck fuck what the. Ay çok iyiyim aga ya. Ben burada dans edeceğim. Ben burada oynayacağım anasını satayım. Ben buraya var ya çok güzel ananı satayım. Aklıma güzel bir şey geldi. Granny tabutun nerede? Ben de oraya atlayayım. Ananı atlayamadım. Sıçacağım dur. <laughs> Granny'nin sıçtı.
Tamam, bum çık bum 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 çık bum. Aga ben burada eğleneceğim valla. İstiyorsan git, istiyorsan gitme. Ben burada eğleneceğim. Bana büyük anne oyununu çek dediniz. Ne yapacağımı söylemediniz. Ben de bitirmeyeceğim. Bak. Elim direkt orada. Şuta bassam öldün. Nerede lan bu büyük anne? Grandpa. Pa mı? Grandma pardon. Bak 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 bak. Sen buradan bınk kafadan bile. Yok kafadan değil. 12'den vurmuş. 12 değil 10 vurmuş. Neyse bana ne, bum çık bum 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 çık bum bum çık bum bum. Haydi kardeş bir daha burada Noel kutlayacağım lan. Lan ne yapıyor? <laughs> Ananı satayım. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Aha yeni araba. Arabam basık her yer. Aa, öldüreceğim lan seni. Lan ne yapıyorsun lan? Ananı satayım. Granny, Granny, my wife fucking die. No J dot, no J dot, I'm zappy. Ananı satayım. Granny, Granny, en sevdiğin kişi kim? Çınar. <laughs> Teşekkürler. Ben başka bir şey diyecek sandım da ben dedi. O zaman avlanan <laughs> tamam tamam şaka şaka. Git git peşimi bırak. Sen aklın bana bir tuzak. Git git ne olursun bir kez de kendine yakışanı yap. Tarafımızı sakla. Beni soran olursa kendinden vazgeçemedi. Of be ya sen nesin ya? Seni özlemişim. Kırmızı da sana çok yakışıyor. Bom bili bom bom bili bom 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 bili bom bili bili bom. Aga şunu özlemeyen yoktur ya. Seni çok özledim da. Anlatma doluyor gözlerim, yalanım yok. Ananı. Yalanım yok. Yalanım yok. Ben seni başka özledi. Senden geçemiyorum ben. Hala kusura bakma. Özledim ama söylemiyorum. Her detayın aklımda. Unutmam asla. Çok içtim önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala. Dur ya şu dümbül nerede? Ananı satayım beni geliyor.
Bu dümbül nerede ya? Bir tane dümbül vardı. Bu dümbül nerede? Dümbül. Aa, buradaydı galiba. Sahte Noel Baba, fake Noel Baba. Noel Baba dediğim vurur mu, hediye mi verir? Bu vuruyor. Noel Baba dediğin hediye verir, hediye. Ananı. Kaç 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 kaç. Ya sen ananı bacını karını kızını dedeni nineni. Gel lan. Ananı Hayırdır Allah'ım. Ha, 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 ha. Sen mi bize şekil yapıyorsun oğlum? Bombili bom bombili bom bom bombili bombili bili bom bom bombili bombili bili bom bom.
Sen duydun mu?
Arkadaşlar devam edelim.
Başlarım sen devam edelim mi? Elektrikler kesik yok sana.
Elimde ok var. Ne diyorum? Nerede bu dümbül? Neyse ya, eğlendik güldük şimdi yani. O yüzden bitirelim. Yani çok eğlenceliydi benim için. Evet arkadaşlar, Granny'miz bu. Ben seni vurmadan edemem ama. O, illa o götüne koyacağım. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Koduğumun Noel babası. Noel Baba desen hediye verir. Vuruyor anasını. Gerizekalı, oraya niye gittin? Ben seni oradan vururum. Ananı satayım, demir tellerden vuramadım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz.